Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi motor kazalarına bakacağız hep beraber. Motor kazalarına ne tür? Arabada işte kimsede hata olmayan kazalar da olabiliyor. Yolun durumundan kaynaklı veya durduk yere kazalar da olabiliyor. Motorcularda mı, arabalarda mı? Kimde daha çok hatalar var bu kazalarda? Bir oran çıkartacağız. İzlemeye başlayalım hep birlikte. Evet, ilk videomu başlatıyorum müsaadenizle. Mekanın cennet olsun kanka. Hata tabii ki motorcuda. Söylemeye gerek var mı? Neyse, yavaş gidiyor. Oo. Bu motor kazası değil ama araba suçlu. Yine de arabaya puanını veriyorum. Motorcuya da çarpabilirdi. Ne yaptınız lan, küfürleştiniz mi? Gözü görmüyor mu lan onun? Kameradır herhalde sadece görüyor. Normal gözü görüyordur. Of. Ulan benim canım acıdı. Uf. Kardeşim göremiyorsan hemen yavaşlayacaksın. Sola veya sağa çekeceksin ya. Cafe Racer mı deniyor bu motorlara? 2-1 şu an. Dayı tıkırında gidiyor. Nasıl bir kaza olacak acaba? Aynalar da güzel duruyor. Sağ solu. Evet. Abi mal mısın ya? Arabanın üstünde bu arada. 3-1 oldu.
Şurada bir araba sağ bile dönse ben yine motorcu suçlu derim de neyse. Bu kadar trafikte bu kadar hız gerek var mı ya? Hangisi çarpacak acaba? Allah cezanı. Lan dursana, arkadaşına yardım et bari. Oğlum adam durmadı lan. Vay arkadaş. Neyse. Ne oldu? Toplam 5 kaza. 4'ü motorculardaydı hata. Bir tanesinde araba kazasıydı. Motor kazası değildi ama orada motorcular vardı. Hani o çarptı araba gidip motorcu ezebilirdi. O yüzden orada da arabaya eksi puanı veriyoruz. %80 motorcular suçluydu ilk videomuzda. Bakalım. Motor, araba. Bir şöyle bir çizik atıyorum. Bu videomuzda. Bam. Bam. Mesafeni koruyacaksın. Dikkat edeceksin baba. Bir de kaldırım var. Bunda ikinci de motorcu olduğu için motorcu eksisini veriyorum. Yol boş. Basabilir. Allah. Ama kontrollü basaga yani. Motorcu suçlu. Ya buna suçlu diyemem ya. Adam bence burada suçlu yok. Bu sıradan bir kaza derken abi önüne bak. Önüne. Motorcu suçlu. Allah ne oluyor lan? İleri geçtim. Ananın. Abi önünüze bakmıyorsunuz mu ya? Bu yabancı şu an izlediklerimiz. Allah. Ha, ha.
Haklısın kardeşim, haklısın. İnan ki haklısın. Oo, ayağı kırılmış. Yazık ya. Aynı bu yerde başka bir kaza videosu izlemiştim. Yine burada olmuştu, bu caddede. Bilmiyorum, belki birbirine çok benzeyen iki yerdir ama bunda da suçlu diyemeyeceğim ya adama. Kendi kendine şey yaptı yani. Çok sinirlenmiş, konuşmak bile istemiyormuş. Öyle yazıyor. Virajlı yollar, hız. Ne olacak merak ettim. Suçlu diyemeyeceğim ya buna da. Puan vermiyorum. Sonuçta yavaşladı yani. Kontrolsüzlük oldu. If you okay. Biz devam edelim. Aha. Uf. Adamı tutar şlap yapıştırırsın ya, işte böyle bir kaza olmuş yani. Bunu da motorcu suçlu mu desem öncekine. Şunu bir daha izleyeceğim ya. Allah kaydı ya. Bu suçlu diyemeyiz buna. Bence. Adam ne yapsın? Geç. Her kazada suçlu olmuyor. Burada suçlu ama bak. Burada bir suçlu var. Verdim puanını. 7 motor 0 araba şu anda. Gözükmüyor abi burada. Suçlu diyemem adama. Bakayım. Gözükmüyor.
Allah cezanı. Dizlik de yok. Salak. Şunu 1.25 yapalım da hızlı çarpmada falan içimiz acısın. Ne oldu lan orada? Salak motorcu yine arkadan mı çarptı? Geri zekalı. Adam sinyal de veriyor galiba. Veriyor. Sinyal veriyor. Of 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 of. Kardeşim bir dur, bir sakinle ya. Yola çıkma hemen. Salak. Bu gerizekalı motorcuların, yabancılarda özellikle önüne bakmama gibi huyları var ya. Kadının şu hareketi çok hoşuma gitti. Arabaya bakıyor. Ama arabayı geçtikten sonra bayağı birkaç adım, bir metre geçtikten sonra arabaya bakıyor. Öncelik motorcunun şeyine öncelik vermiş yani, sonradan bakıyor arabaya. İnşallah sana sağlam bir ceza koyarlar da aklın başına gelir. Yoluna bakarsın bundan sonra. Adam çok güzel kaza yapmış ya. Bunu da suçlu diyemem şimdi bu adama. Şanslısın. Yumuşak yere düştün hadi. Tamam, bu kadar. Abi Türkiye'ye geldik. %100 bu izlediğimiz motorda, videoda %100 motorcular suçlu çıktı. Yani çoğunda da böyle 4-5 tane de sanırsam şey vermedim, puan vermedim. Toplam 10 tane hata motorcularda, araba 0. Şimdi abi Türkiye'ye geliyoruz. Ya Allah.
Bam. Direkt abi araba suçlu. Yoluna bakmadan abi motor geliyor, bir bak değil mi? Ya motorcunun da bakması gerekiyor. Bu nötr şey de olabilir ya, bir daha diyeceğim şuna. Abi yok yok yok. Motorun geldiği belli ya. Çıkılır mı öyle? Geri zekalı. Evet. Baba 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 baba. Kardeşim yola çıkıyorsun, bir bak sağına soluna öyle bas ya. Şey, bir şey yok. Motor suçlu abi burada. 1-1. Bam. Abi adam geliyor, dikiz aynası var. Dikiz aynasını ne diye koyuyorlar oraya acaba merak ediyorum ama hani bakın kullanın diye. Bakın ya, sağa sola dönmeden bir bakın ya şuna Allah aşkına ya. Araba suçlu. Sinirlendim az. Abi akşam vakti sinyal yakmıyorsun, açık lamban yok. Ve yola çıkıyorsun. Aynaya da bakmıyorsun. Araba suçlu. Abi şu an 3 tane araba suçlu, bir tane motor. Türkiye ile yurt dışının farkına bak. Şunu da söyleyeyim. Yurt dışında her şey ucuz olduğu için motoru ve artistler falan kullanıyor zaten genel olarak. Türkiye'de fakirler kullanıyor abi. Araba kullananlar da böyle onları böyle ezeceğim ezeceğim diye uğraşıyor. Neyse. Geç ilerle. Adam dikkatli gidiyor. Sağına soluna bayağı bakıyor. Çukura girdi. Aman. Allah geçmiş olsun ya. Teşkilat önemli abi. Dizlik, kolluk, kask çok önemli. Yavaş gidiyordu, ona rağmen dizim çok acıdı diye ifade kullanıyor burada. Onda suç yoktu bu arada. Kimseye işaret atmadım. Adam tıkırında gidiyor. Dikkatli de gidiyordu. Düştü, kaza yani. Sıradan bir kaza. Bam. Yok abi ya. Bunda da adamın suçu yok. Kaydı. Yol suçlu. Belediye.
Abin kapışıyor. Arkadan. Önden. Abi bakmıyor, motorcu suçlu. Direkt ben bu videonun devamını bile izlemek istemiyorum. Şu an 3-2. Arabalar daha suçlu. Ne hız be kardeşim be. Şöyle gözünü açıp kapattığında şöyle bak. Şu. 50 metre gidiyordur bu. Bir göz açıp kapama bir saniyede. Bacak gitti. Bu demir bariyerleri, demir. O hızla böyle sürtündüğünü düşünsene bacağını. Kopar ya. İyi kopmadı herhalde, koruma demiri falan vardı. Motor suçlu. 3-3 oldu berabere. Rintintin gidiyor. Kaşıdım. Bam. Amelesi <laughs> o nasıl bir şeydi ya? Sabah yataktan kalkınca ben. Kardeşim belediye çağırın da oraya logar kapağı koysunlar artık. Deldin yere. Çok iyi değil mi ya çocuğun? <laughs> Elini uzatıyor bir de ya. Abi çok komik ya. Epik, epik diyorlar ya, bu işte abi. Bu. <laughs> Güldürdü gece gece. Motorcu suçlu. Motorcu motorcuya çarpıyor ama yapacak bir şey yok. Motorcu suçlu yani. Allah bilir o çocuğun ehliyeti yoktur ha. Bam. O videonun başı bu. Burada da motorcu suçlu puanını veriyorum şimdi. Bak. Eyvallah. Yolunda git kardeşim. Bak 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 bak. Bam, aceleye bak. Bam. Vermiştim ben bunun puanını. Dayı geliyor böyle. Tam bakıyorlar falan. Ben geçiyorum. Bak tehlikeli solunda. Hadi neyse. Ters yön bir daha hızlı gidiyor. Uf. Verdim puanını.
Şu an %6-3, 100'ü bölersek 3'e %66,66 falan filan motorcular suçlu. Hadi bakalım. Burada arkasından konuşuyorlar. Kadın mı bu ya falan filan diye. Şöyle ilerletiyorum. Bak şimdi. Bam. Taksiciler abi, laf etmek istemiyorum ama araba suçlu. Sanırım bununla bitiyor video. Bayağı abi burada takılıyorlar. Evet. %66,6666 diye devirli söylemiştim bu videoda. Ülkemizde gördüğünüz gibi diğer ülkelerde motor şeyleri %100, %100 böyle %80 iken bizim ülkemizde %60'lara düştü. İşte %59, %60'lara falan düştü. Oran ama yine de genel olarak motorcular suçlu bence. Dikkatli sürün. Ömrünüze ömür katın kardeşim. Bir de şu motorcularda şu sıkıntı var. Benim gördüğüm genel olarak, tabii Türkiye'de için konuşmuyorum, genel dünya bazında. Kendi hayatınızı hız yaparak falan tehlikeye atıyor olabilirsiniz de. Hani bari başkalarının hayatını tehlikeye atmayacak yerlerde yapın o işleri. Yoksa sen 7. kattan atlamışsın motorla, tek başına o kimsenin olmadığı yerde düşmüş ölmüşsün, benim umurumda olmaz. Ama şuna üzülüyorum. Sen bile isteye hızlı sürüyorsun veya böyle kurallara uymayarak sürüyorsun. Takip mesafesine uymuyorsun, şey yapmıyorsun, virajları hızlı dönüyorsun. Senin yaptığın kaza başkalarının canını riske. Adam belki tıkırında gidiyor. Kurallara uyan bir adamı da tehlikeye sokmuş oluyorsun. Kendinize ne yaparsanız yapın ama başkalarının canlarını tehlikeye sokmayın abi. Herkese kazasız sürüşler dilerim.